Evet arkadaşlar, babam bana bir sürpriz almış. Ee, annem dün sürpriz geleceğini söyledi. Ama ben de ne olduğunu bilmiyorum. Hemen birlikte açalım. Şöyle. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Evet açacağım. Evet. Bu ne?
İki tane miydi o, üç tane miydi?
Evet. Üç taneydi.
Hmm.
Arkadaşlar muhteşem. Bir dakika, bir de içinde stickerlar var. Acayip tatlışlar.
O zaman babişine.
Buradan da babama öpücükler yolluyorum. Çok